Sevgili dostlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için çok iyi geçiyordur. Bugün haberleri gözlemlerken sevgili Cumhurbaşkanımızın oğlu Bilal Erdoğan'ın bir açıklaması gözüme çarptı. Kendisi diyor ki Batı'da intihar oranlarında büyük artış var. Aile mevhumu tamamen kayboldu. Cinsiyetsizlikten tutun başka şeylere kadar abuk sabuk Batı medeniyeti şu anda kendilerini test ediyor. Huzur diye bir şey kalmadı. Avrupa'nın geleceği karanlık. Evet, sevgili Cumhurbaşkanımızın oğlu böyle söylüyor. Benim ise bu konuda birazcık Türkiye'deki verilere dayanarak farklı düşüncelerim var. Bunu birlikte tartışmak istiyorsanız, fikirlerimi duymak istiyorsanız lütfen takipte kalın. Arkadaşlar, öncelikle dünyanın nereye gittiğiyle alakalı fikirlerimizi netleştirmemiz lazım. Bugün dünya her ne kadar küreselleşmenin dışında farklı bir yola giriyormuş gibi gözükse de, ki ben bu zamana kadar küreselleşmenin ne kadar negatif olduğu şeklinde yorumlar yapmış, en azından negatif taraflarına dikkat çekmiş bir insanım. Ama küreselleşme sürecinde herhangi bir aksama olduğunda bugün nasıl problemler yaşadığımızı gözlemliyoruz. Bugün dünyadaki supply chain'de, yani e, arz talep mekanizmasının çarklarının devam etmesini sağlayan e, tedarik zincirinde herhangi bir aksama olduğu anda bütün dünyanın ne kadar etkilendiğini mevcut dünyada var olan otomobil sektör, sektöründeki chip shortage'da görebiliyorsunuz. Yani şu anda otomobil üreten büyük otomobil sanayinde çip bulunamadığı için yeni araba üretilemiyor. Şimdi bu da demek oluyor ki dünya artık küreselleşmeden vazgeçemez. Evet, bazı düzenlemeler yapılabilir. Evet, Çin'in bazı agresif ve antidemokratik tarafları kendi iç piyasasında serbest piyasayı denese de yurt dışından kendi ülkesine girenleri, girecek yabancı sermayeyi veya girişimcileri kabul etmesi, buna blok koymasını veya Amerika'da herhangi bir her türlü yatırım yaparken Amerikalıların gidip Çin'de istediği gayrimenkulü satın alamamalı vesaire bazı kutuplaşmalara neden oluyor. Bazı düzenlemelere neden oluyor. Ama bu küreselleşmenin bir noktada duracağına veya bir noktada e, iflas edeceğine denk gelmiyor. Aksine dünya bir şekilde küreselleşme yolunda ilerleyecek. Çünkü insanlar şunu öğrendi abi. elli altmış yıl önce sadece Almanya üretsin de biz kullanalım diye baktı, beklediğiniz mallar çok yüksek fiyatlara ve kısıtlı miktarda geliyordu. Ne demek bu? elli altmış yıl önce bir tane flüt almak istediğinizde, bir tane okul eşyası, kalem, hatırlarsanız o zamanlar kalemler falan hep Made in Germany yazardı. İşte e, bebekler, oyuncaklar Almanya gibi gelişmiş ülkelerden veya kısıtlı ekonomi, kısıtlı üretim gücünden beklediğiniz zaman ortada çok ciddi pahalılık oluşuyordu. Çin bir girdi, Uzak Doğu bir girdi. Kapitalizm Uzak Doğu'daki ucuz iş gücünü mantıklı ve faydalı şekilde öyle bir organize etti ki dünyadaki alım gücü fırladı. Biz de Türkiye'de hani sokakta amcalar, teyzeler var ya, işte yirmi yıl önce şu mu vardı, otuz yıl önce bu mu vardı diye. Onların hükümetle veya Türkiye'nin yaptıklarıyla hiçbir alakası olmadığını anlayamıyorlar. Bunun sebebi kapitalizm. Bunu her zaman anlatmaya çalışıyorum. Bunun sebebi dünyada ucuzlayan ürünlerdir. Üretimin, tedariğin ucuzlamasıdır. Lojistiğin ucuzlamasıdır. Türkiye'nin bu konuda doğru düzgün hiçbir faydası olmamıştır. Hatta Türkiye'nin alım gücü daha da son özellikle beş altı yılda daha da düşmektedir. Bakın bunu dengelemek için sadece bir veriye bakmanız yeterli. yirmi yıl önce veya otuz yıl önce Türkiye dünya ticaretinden yüzde kaç pay alıyordu? Yüzde bir nokta bir. Şu anda yüzde iki bin yirmi bir yılında yüzde birin altına düşmek üzereyiz. Yani Türkiye ekonomisi aslında büyümemiş. Dünya büyüyor, dünya zenginleşiyor. Bizim o zenginleşmeden aldığımız pay da ona göre doğru orantılı artıyor. Ama dünyanın büyüme hızına son birkaç yılda yapılan hatalardan dolayı geri kaldığımız için yüzde bir nokta birlik payımızı bile şu anda kaptırıyoruz. Türkiye'nin şu anda doğru politikalarla dünya ekonomisinden en az yüzde üç pay alması lazım daha bir. Ama hani yüzde, şey iki bin yirmi üç hedefleri falan var diyor ya hükümet. O artık palavra olduğu ortada olan şeyler. Ama yaptıkları yanlışlarla, hatalarla ve devam ettikleri ısrarcı olduğu hatalarla bizi işte giderek G yirminin bile arkasına düşürme tehlikesiyle şu anda karşılaştırmış durumdalar. Arkadaşlar bakın şu anda ekranda bir tane tablo görüyorsunuz, harita görüyorsunuz. Bu harita Cost of Renting an Apartment Europe'da, Avrupa'da bir apartman dairesi kiralamak için ödenen aylık ortalama kira miktarlarını gösteriyor. Rusya'da dokuz yüz kırk üç dolar, İspanya'da bin yirmi dolar, Fransa'da bin dört yüz yirmi iki dolar, İtalya'da bin yüz on sekiz dolar, Almanya'da bin doksan beş dolar. Birazcık daha Doğu Avrupa'ya geliyorsunuz. Romanya'da dört yüz seksen dört dolar, Bulgaristan'da dört yüz kırk dört dolar, Polonya'da dahi sekiz yüz yirmi dokuz dolar. Hatta Ukrayna'da altı yüz yirmi dolar. Türkiye'de ise fiyat şu anda iki yüz otuz bir dolar. Ama arkadaşlar dünyadaki shortage'dan dolayı, dünyadaki küreselleşmenin mevcut kırılmasından dolayı, dünyadaki enflasyonun artışından dolayı bu kiralar, bu kiralar daha da artacak.
Hükümet istediği kadar serbest piyasayı kontrol etmeye çalışsın, istediği kadar aynı soğancıları, pazarcıları bastıkları gibi e, komünistçe hareketler yapsın. Bu kirayı asla durduramazlar çıkışını. Çünkü abi nüfus artıyor. Çünkü Türkiye çok ciddi göç alıyor, mülteci alıyor. Çünkü Türkiye çok ciddi vatandaşlık satarak, yani apartmanlarla vatandaşlık satarak, daireler satarak, vatandaşlığını satarak e, mevcut shortage'da daha da talebin artmasını neden oluyor. Arz da buna yetişemediği zaman ortada ne oluyor? Ortada çok ciddi bir maliyet artışı, bir enflasyon gözlemleniyor. İşte Türkiye'nin dramı bu. Bu sadece evlerde de değil abi. Bu arabalarda da böyle. Bakın Al- Almanya'da, Amerika'da, Avrupa'da Araba fiyatları, ikinci el araba fiyatları patlamış durumda. Ben Amerika'da ikinci el arabalara yatırım yapan bir insanım. Bilen arkadaşlar bilir. Hatta bilmeyenler varsa lütfen girip incelesinler. otocarbit nokta com isminde, otocarbit nokta com isminde Amerika'daki ikinci el kazalı veya kazasız araçları açık arttırmayla yurt dışında satan bir girişimim var. Yani ikinci el arabaları çok yakından takip ediyorum. Arkadaşlar son bir yılda yüzde otuzun üzerinde Amerika'daki ikinci el araba fiyatları artmış durumda. Bu Amerikan tarihinde gözükmeyen, daha önce olmayan bir şey. Çünkü Amerika'da da arabayı kullanırsınız, bir yıl iki yıl sonra yüzde otuz yüzde kırk değeri düşerdi. Şu anda iki yıl önce üç yıl önce alıp üzerine kırk bin mil koyulan arabalar alınan fiyatlara satılıyor. Sıfır fiyatlarına satılıyor. Çünkü piyasada sıfır araba bulamıyorsunuz doğru düzgün. Neden? Neden? Çünkü küreselleşmede bir kırılma meydana geldi. Çünkü Çin büyük bir tehlike oluşturuyor. Çünkü koronavirüs kriz yarattı. Çünkü insanları hapse, evlerini hapsederek üretimi baltaladılar ve dünya çarkları o kadar büyük, o kadar ağır ki ekonominin çarkları. Siz çarkları bir kere durduğunuz zaman, durdurduğunuz zaman bir daha onları tekrardan doğru şekilde harekete geçirmeniz imkansız. Yazılımcı arkadaşlar bilir. Bir kere serverınıza reset attığınızda database'inizdeki tabloların tekrar düzenli şekilde çalışmasının garantisi yoktur. Bozulabilir. Şu anda dünyaya da öyle bir reset attılar ki tekrardan dünyanın tablolarının düzgün şekilde çalışmadığını gözlemliyoruz. O yüzden hükümetin bu Avrupa'yı kötülemesi, hükümetin, hükümetin diğer kollarının, işte Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın evladı gibi e, insanların e, sürekli Avrupa'yı kötüleyip Türkiye'deki durumu pompalamaya çalışmaları ve Avrupa'yı düşmanlaştırmaları gerçekçi değil abi. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz ama bu gerçekçilik, gerçeklerden kaçma eğilimi Türkiye'nin artık yani katlanılamaz bir fakirliğe doğru gitmesine neden oluyor. Bakın burada iddia ediyorum ve benim bu konudaki iddialarımın hep orta vadede doğru çıktığını takip eden arkadaşlar çok iyi bilirler, hatırlarlar. İddia ediyorum, eğer ki bu hatalar devam ederse, bu hükümet değişmezse, değişen hükümet de bu hükümete benzer politikalar uygularsa, yaklaşan ekonomik dalgadan dolayı, dünyadaki dalgalanmalardan dolayı Türkiye'deki vatandaşların yüzde sekseni yarın öbür gün kira karşılayamayacak duruma gelecekler. Yani bu çok fazla görülmüş bir olay değil abi. Bu böyle Venezuela gibi e, çok saçma rejimlerde gözlemlenebilecek bir olay. Bugün Venezuela'ya bakarsanız, Venezuela biliyorsunuz, buna daha önce değindik. Şey Amerika ile savaşıyoruz derken kendi para birimini mahvettiler, fakirlikten geberiyorlar ve ülkelerinde sadece dolar kullanılıyor. Bugün hükümet dolar change'i yapanları, exchange'i yapanları, dolar bozduranları veya alanları kimlik numaralarıyla kayıt etmeye başlamış. Yani piyasayı kontrol etmek için hala adımlar atıyorlar. Hala serbest piyasayı bozmak için adımlar atıyorlar. Hala ders çıkartmıyorlar. Bu çıkartılmayan dersler halkın üzerine binmeye devam edecek. Abi bunları anlatmamız lazım. Biliyorum bazen tekrara düşüyoruz. Bazen Serkan hep bize karamsar şeyler söylüyorsun diyorsunuz. Ama abi bunları konuşmazsak, bunlara önlem almazsak, bunların farkına varmazsak geleceğimizi nasıl dizayn edeceğiz? Çünkü tamamen freni patlamış kamyon gibi sürülen bir ekonomimiz var. Hükümette sözü geçen M H P'nin ekonomiyle hiçbir alakası yok zaten. Hiç önemsemiyorlar. Ekonomi isterse dibe vursun. Milliyetçi bir komünist parti gibi anlam, anlamlandıramıyorum. Hükümet zaten kendi iktidarını, kendi kurduğu tek adam rejimini korumak için her şeyi göze almış durumda. Biz bunları konuşmazsak, siz benim bu söylediklerimi dinleyip çevrenizdeki kişilere en azından duyduklarınızı, gördüklerinizi anlatmazsanız bu durum değişmez. Bu durumu konuşa konuşa, anlata anlata değişice, değiştirmek zorundayız. Vatanseverlik, milliyetçilik bunu gerektirir diye düşünüyorum. O yüzden işimi gücümü belki riske atıyorum. Belki Türkiye'ye girdiğimde gözaltına alacağım. Belki tutuklanacağım tekrardan. Ama ifade özgürlüğüne inanan bir insan olarak korkmadan bunları konuşmak zorundayım. Çünkü ben bunu vatan borcu olarak görüyorum. Sizin de böyle görmenizi rica ediyorum abi. Bakın ben yıllarca hükümetin doğru şeylerine doğru demiş bir insanım. Hatta şu anda sosyal medyada bu tür eleştiriler yaptığımda hep insanlar beni eleştiriyor. Serkan sen bunları savunmuyor musun diye. Abi doğru yaparlarsa savunurum. Yanlış yaparlarsa yanlış yapıyorsunuz derim. İşte şu andaki yanlışlar artık ya şurada yanlış yapıyorsunuz yapmayın diyecek seviyeye geçti. Yıllarımı öyle A K P friendly bir şekilde uyararak geçtim. Ama artık uyarının çok dışına çıkmış durumlar. Artık düzelebilecek gibi değil ve artık tek düzelmesinin yolunun bu ülkenin, hükümetin değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yabancı yatırımcı abi nefret ediyor.
Kendi halkımız korkuyor. Yatırımcılar, Türk yatırımcılar paralarını ülkeden çıkartmaya çalışıyor. E böyle olunca bu ülke nasıl dönecek? Size bir şey söyleyeyim mi? Abi Avrupa'daki hiçbir şey yapmayan, işte Ukrayna gibi ülkeler, tamam mı? Avrupa'yla biraz iyi geçinen, Bulgaristan, Romanya gibi ülkeler son dört beş senede bizim çok çok önümüze geçtiler abi. Bu adamlar hiçbir şey yapmıyor. Türkiye'nin ekonomik hızı, girişimcileri, gençliği, üretim hızı bir serbest bıraksalar var ya neler olur ya. Neler. Hani gerçekten böyle İtalya'ya geçip, İspanya'ya geçip böyle Fransa seviyesine falan gelmemiz an meselesiydi. Benim inandığım şey buydu zaten. Ama bu hükümet o kadar kendini korumak için, o kadar yaşadığı travmalardan dolayı saptırdı ki konuyu, artık giderek İslami sosyalizme dönen bir rejime evrilme tehlikesiyle karşı karşıyayız. Ve ben bunun olmasını istemiyorum. Ben Atatürkçü, seküler bir yapının, anayasanın korunması gerektiğini düşünüyorum. Afganistan olmamamız için önümüzdeki tek şansın bu olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum siz bu konuda ne düşünüyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki farklı düşünceleriniz varsa veya destekleyen, lütfen altta paylaşın. Bu videoyu da beğenin ki daha fazla insanlar, daha fazla insanlar bizi keşfetsin. Bu düşüncelerimizi daha fazla insanlara duyurabilelim. Evet, dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.